<laughs>
Evet, merhaba, hoş geldiniz. Hemdem'in ikinci bölümünde sizlerle birlikteyiz. Seslerden de anlaşılacağı üzere bu sefer sayımız bir hayli fazla. Ve bugün arkadaşlarla beraber, ilk bölümde ismini zikrettiğimiz arkadaşlarla güncel bir konuyu, pandemiyi konuşacağız. Pandeminin yaklaşık onuncu ayındayız ve o günden bu zamana kadar pandemi sürecinin bizlere, bizlerden ne götürdüğünü ve bizlere ne kattığını, katma kısmında tırnak içerisinde belirtiyorum. Bunları konuşacağız. Çünkü konuyu seçerkenki temel sebebimiz bu süreci çok farklı boyutlarla etkilenen meslek grupları içerisindeyiz. Ee, bizler bu konuyu arkadaşlık çerçevesinde değerlendirsek de herkesin gündelik hayatında buna benzer birçok olumlu olumsuz süreçler ve girdiler oldu. O yüzden bunu konuşmak anlamlı geldi. Gene Muhsin Çebi ile beraber birlikteyiz ve bu sefer bize Eray Çetin ve Egemen Çokduygulular katıldı.
Merhaba.
Arkadaşlar hoş geldiniz.
İyi ki doğdun Egemen.
<laughs> Egemen'in de doğum günü kutlayalım, evet.
Evet, doğum günün kutlu olsun Egemen.
Teşekkür ederim, teşekkür ederim.
Doğum günü hasebiyle ilk sözü Egemen'e verelim.
Teşekkür ederim beyler.
Egemen, öncelikle nasılsın?
Valla iyiyim. Özellikle programınıza katıldığım için de çok teşekkür ederim. Böyle bir e, jest gerçekten güzel bir şey. Ayrıca çok destekliyorum zaten sizi ikinizi de.
Eyvallah.
Yani doğum günüm için teşekkür ederim.
Bir kutlama oldu
Ne teşekkür ediyorsun
Yani şu an çok heyecanlıyım.
ama.
doğum günü?
Vallahi şu an çok heyecanlıyım. Böyle bir şeye ilk kez girişiyorum. Hani ne kadar yirmi dört.
Kaç yaşına girdin? Tam yaşı yani.
Evet. <laughs> Büyüyoruz maalesef.
Aynen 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 öyle.
Biz sizi a, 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 abimi çeksek acaba ne yapsak?
Şaka arkadaşlar, yirmi dört değil, y- e, yirmi dört değil yirmi altı olduk ya. Hani ben yaşımı küçültüyorum. Malum, malum büyüyoruz ya. on sekizden sonra küçültmeye başladık.
On bayağı.
Evet, huz, huzur evine biraz daha yakın olan Eray'la konuşalım şu an.
Tabii.
doksan üç doğumlu olarak.
Evet, aramızdaki en yak- en yaşlı ve yakışıklı.
En yakın.
<laughs>
<laughs> Esa, estağfurullah hocam, ben şu an üç tane yakışıklıyla beraberim.
<laughs> Evet Eray, nasılsın? İyi misin? Aslında tekrardan söyleyeyim. Bu konuyu e, kendi aramızda belirlememizin sebebi e, bu süreci en çok ve en zorlu şekilde geçiren sağlık sektöründe çalışan kişi de var.
Evet.
Uluslararası bir firmada, uluslararası süreci de yakından takip eden bir arkadaşımız da var ve gerçekten de toplumsal düzeyde de olayı e, yıkıcı ve olumsuz etkilerini de birebir şahit olan bir arkadaşımız da var. Yani bu, bu da çok önemli. Bunu konuşmak bilmiyorum. Şu noktada mantıklı geldi ama konu nerede kapanacak hiçbir fikrim yok. Bakalım.
<laughs>
Evet, sizleri nasıl etkiledi?
Evet.
Sizleri dinliyorum. Buyurun.
Evet, önce Egemen'den alalım o zaman.
Vallahi ilk ben ben başlayayım. Ee, ben başlayayım. Açıkçası kötü etki, hem kötü hem iyi de etkiledi. Yani iş açısından tabii ki de yani bizim sektörde işler e, devam ediyor. Çünkü büyük bir, yani Türkiye'nin en büyük firmasında çalışıyorum beyaz eşya olarak. Yani o yüzden hani sürekli de müşteriler oluyor.
Arçelik'te teknisyen olduğunu da söyleyelim.
Müşterilere evet, uzman teknisyen yalnız.
Uzman. <laughs>
<laughs> Yani e,
Lütfen, lütfen, lütfen.
Yakın zamanda İbrahim
Lütfen. Kolay, kolay değil yani uzman olmak. Lütfen.
İbrahim İbrahim Kalın Cumhurbaşkanı Sözcüsü demiş ki ünvan, ünvanlar insanın arazlarıdır demişti. Önemli olan insanın cevheri. Biz sendeki cevhere bakarak bunları söylüyoruz.
Kolay değil. Ya, tabii ki de. Biliyorum zaten. Hep yanımdasınız. Çok teşekkür ederim. İyi ki varsınız.
Eyvallah.
Seviyorum sizi. <laughs> Yani e, iyi olarak dediğim gibi iş olarak yani sürekli her gün müşterilerdeyiz. Tabii biz etkileniyoruz. İşte maskedir vesaire, eldivendir, her türlü koruma korumamız var ama yani iş olarak hani beyaz eşya sektöründe iş bitmiyor. Piyasada hep var. Ama tabii şu süreçte hastalık olarak kötü etkilendiğimiz tek sıkıntı yani direkt müşterilerle birebir temas halinde olduğum için olduğumuz için tabii daha bir ekstra korumamız gerekiyor kendimize. Üstüne bir de tabii aile var. Aileye hani bulaşmasın veya hani, hani nasıl önüne geçebiliriz diye sürekli tedbirler halindeyiz. Ama dediğim gibi şu anda da evdeyiz. Yani en yakın zamanda da atlatacağımızı düşünüyorum. Ee, o yüzden evde kal Türkiye.
İnşallah umarım. <laughs> Evet. E, ama şey de etkili galiba. Bu süreçte insanların evde evde kalma süresinin artmasıyla beraber beyaz eşyalardaki bozulma oranı ya da size olan ihtiyacın artması da doğrusal bir etkiyle devam etti galiba.
Tabii. Tabii, ta- tabii ki de. Ay, aynen öyle. Yani şöyle anlatayım. Yani en, evinizde zaten görüyorsunuzdur siz de. Normalde bir kere iki kere kullanılan ürünler şu an gün içinde üç kere dört kere kullanılıyor. Tabii bu da otomatik olarak servistir. İşte bu gibi şeylerde ekstra bir iş oluyor. Ha tabii şu açıdan buyurun.
Benim merak ettiğim bir, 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 bir konu var.
Buyurun söyle.
Bugüne kadar en ilginç tamire gittin, yani şey başvuru anlamında söylüyorum bu pandemi sürecinde. Ya mutlaka hep benzer ürünlerdir ama hani ulan bunun için de çağırmazsın dediğin hiçbir servis olayı oldu mu mesela?
Hı hı. Yani şöyle söyleyeyim, açıkçası düşünüyorum ama yani birçoğu, örnek vermek gerekirse şeyden mesela hani bulaşık makinesi mesela temiz yıkamıyor. Yani, yani bunun birçok nedeni var ama yani çünkü bana saçma geliyor. Niye saçma? Ben size şöyle anlatayım açıkçası. Çok da fazla detayına girmeyeyim. Mesela aradığı zaman müşteri zaten çağrı merkezi ona anlatıyor belli şeyleri. Mesela bazı müşteriler bunu yapmıyor. Yapmadığı zaman direkt ben eve servis istiyorum diye şak diye servis gidiyor. Hani biz gidiyoruz. Anlatıyoruz aslında, anlattığımız şeyi zaten çağrı merkezi onu anlatıyor. Hani yapsa bizim gitmemize gerek kalmayacak. Hani bu bana saçma geliyor. Gerçekten büyük sorunlar olsa hani hiç sıkıntı değil. Büyük sorunlar zaten biz çözüm üretiyoruz, buluyoruz, yapıyoruz. Ama bu gibi sorunlar bana saçma geliyor ya açıkçası.
Ee, bu noktada Egemen'e sormak istediğim bir soru var benim, araya girdim.
İlginç.
Peki servise gittiğin süreç boyunca karşılaştığın ilginç bir vaka oldu mu? Yani malum bir e, karantina sürecindeyiz.
Oldu. Oldu. Şöyle oldu. Aynen. Karantinada eve bile girdim. Öyle söyleyeyim yani.
Aslında bu tarz büyük firmalar e, hizmet verdiği e, evlere gittiğinde H E S kodu zorunluluğunu tutuyor. Yani öyle bir zorunluluk durumu müşteriye soruluyor ve deniliyor ki hani herhangi bir durum var mı? Yalan beyana karşı bile böyle bir önlem alınmış H E S koduyla. Arçelik'in bunu uygulamıyor olması ya da dikkate almaması çok acayip gerçekten.
Aynen öyle. Yani bu olay olduktan sonra hatta yani bir, bir ay kadar oldu. Böyle bir olay oldu. Devreye girecekti ama girmedi yani.
Bakalım. Umarım sıkıntı olmadan hepimiz atlatır, atlatırız.
İnşallah.
İkinci olarak bence Eray en sonunda sağlık çalışanına söz vereyim ki olayın en, en çetrefilli kısmı
Kesinlikle aynı.
Kesinlikle.
orada. Eray da ne iş yaptığını, e, neyle uğraştığını ve bu süreçten nasıl etkilendiğini anlatırsa mutlu oluruz, dinliyoruz.
Abi selamlar tekrardan.
<laughs> Merhaba.
E, En, en insanlarla uzaktan e, irtibata geçen herhalde benim aranızda.
Merhaba Eray.
Ee, Alman firmasında müşteri temsilcisiyim. Temsilci. Ee, <laughs> işte bizim olay aslında direkt, yani benim işlesi olayım direkt insanlarla ve mail üzerinden oluyor. Yani çoğu zaman da mail bazlı gidiyorum ama telefondan da hallediliyor işler. Karantina sürecinde aslında bize yaradı. <laughs> Şöyle, insanlar evde kaldığı için ve Avrupa'da, dünyada genel olarak insanların özel garajları olduğu için insanlar arabalarıyla daha çok ilgilendi. Bize yaradı <laughs> azıcık.
Yani çalışma yükünüz artmış olsa bile aslında olumlu bir şey bu yani.
Ee, bu yüzden de. Tabii tabii. Abi işleyen demir paslanmaz. O yüzden gayet güzel oldu bizim açımızdan.
Peki bu süreçte Egemen'e sordum. Ben senin iş düzeyinle alakalı aldığın pandemi süreciyle alakalı en ilginç mail hangisiydi?
Abi insanlar isimlerime çok iltifatla bulunuyorlar.
Hatırladığın var mı?
İşte bir tane kadın müşteri vardı. Dedi ne güzel sesiniz var.
<laughs>
<laughs> Yani böyle şeyler oluyor.
Ama gerçekten de öyle.
Ama mail yoluyla sesine karşı iltifatı ben tam anlayamadım mesela.
Yok canım. <laughs> Yo yo mesela kargom nerede vesaire falan diye söylüyorlar. Mail atıyorlar işte üç dört tane vesaire falan.
Hı hı. Hı hı.
Sonra diyorum herhalde maili almıyor veya spam'a düşüyor vesaire. Sonra arıyorum böyle böyle vesaire. Sonra böyle bir şeyle karşılaşıyoruz.
Böyle bir iltifat.
Aynen, yanlışlıkla iltifat alıyorum.
<laughs>
<laughs>
Yani peki aslında şöyle evde çalışma süreniz arttı galiba benim de bildiğim kadarıyla. Ee, yani hı hı.
Ya aslında cumartesi ben. Aha.
Yani görece normal hayata göre daha fazla evde geçirdiğin sürede çalışma süren daha fazla arttı.
Ya tabii.
Herkeste olduğu gibi.
Tabii tabii. Kesinlikle aynen öyle.
Bu sence bir olumlu bir şey mi? Yani şu açıdan soruyorum. Mutlaka rahatlık açısından daha iyidir de iş akışıyla alakalı e, pandeminin uluslararası bir firmada çalışan bir kişi olarak seni negatif etkilediğini iş akışı anlamında söyleyebilir miyiz?
Evet. Ya her zaman için ofiste olmak daha iyi. Şöyle hem işleyiş bakımından hem de yardım bazlı. Ya benim şu an herkesle bir bağlantım var.
Hı hı.
Herkesle bir bağlantım olduğu için ya evden bir tık yardımcı olunabiliyor. E, acil bir şey oluyor vesaire, evraktır vesaire. Bu yüzden ofiste olmak daha iyi ama tabii içinde bulunduğumuz durumdan dolayı evde olmak daha e, mantıklı.
Daha önemli tabii.
Daha mantıklı aynen.
Aynen öyle. Ve aslında bu sürecin en başından beri kahraman olarak adlandırılan ki sonuna kadar da bunu hak eden sağlık çalışanları. Muhsin'de ilk bölümde belki bahsetmedik her ikimiz de. Ee, burada Muhsin daha detaylı anlatır ki e, bu dörtlü içerisinde maalesef Covid pozitif atlatan da tek kişi Muhsin. Yani yakalanan ve sürecin en başında yakalanmıştı. Kendisi birazdan anlatır. Hastanede çalışan biri olarak, yani sağlık sektöründe olan biri olarak tabii ki çok fazla bir iş yükü olduğunu, yani dışarıdan biri olarak, olarak bile bunu görebiliyoruz, rahatlıkla görebiliyoruz. Ben iş yoğunluğundan çok, ya Egemen ve Eray'a sorduğum olaydan çok psikolojik bakımdan hastanenin, hastane çalışanlarının ve daha doğal olarak da sizlerin bu süreçte nasıl etkilendiğini ben merak ediyorum. Belki burayı anlatman daha iyi olur.
Ee, kesinlikle. Şimdi şöyle bir durum var. Ee, yaklaşık dört yıldır sağlık sektöründe çalışıyorum ve bu süreçte gözlemlediğim kadarıyla ifade etmem gerekirse koronavirüs gerçekten sağlıkçılar için çok zorlu bir süreç olmaya başladı. Zaten başlangıcından bu yana çok zorlu bir süreçti. Fakat şu son zamanlarda artan vakalarla birlikte artık yorucu bir hal de almaya başladı. Malumunuz bir korona vakası atlattım. Yaklaşık hastalığın seyrinden bir ay sonra bu virüse yakalandım. on iki günlük bir hastane sürecim, yedi günlük de evde izolasyon sürecim oldu. Bu on iki günlük hastanede geçirdiğim süreçteki yaşadıklarım gerçekten psikolojik olarak çok fazla etkileyici bir, bir durumdu. Çünkü bir odadasınız, yalnız başınasınız, kimse yok, tedavi süreciniz devam ediyor. Bulunduğunuz katta her gün bir kişi yoğun bakıma ağırlaşarak iniyor ve bir süre sonra sıranın size geleceğini düşünmeye başlıyorsunuz. Bu noktadan bakıldığında sağlıkçıların bu hastalarla sürekli içli dışlı olmasında ister istemez psikolojik olarak etkilenmelerine neden oluyor. Çünkü virüsün size bulaşma durumunda nelerle karşılaşabileceğinizi birebir gözlemlemek zorunda kalıyorsunuz. Bir de bu süreçte özellikle hastanelere maalesef ki çok basit şikayetlerle başvuran insanların da burada bulaş yaşamasının, yani virüse maruz kalmasının süreci çok fazla yavaşlatmasına sebep oluyor. Yani insanlarımız da bu noktada ciddi rahatsızlıklar hissetmediği sürece sağlık kurumlarını meşgul etmemesi gerekiyor. Vatandaşlar olarak buna ciddi anlamda dikkat etmemiz gerekiyor. İkincisi, hastanede yaşadığım olayları göz önünde bulundurduğum zaman sağlık çalışanlarının hani sadece virüsle mücadele etmesini bırakın, yeri geliyor insanlarla, insanların yakınlarıyla da mücadele etmek zorunda kalıyorlar. Yani sizlerin de bildiği haberlerde karşınıza çıkan darp ve şiddet olaylarına bizler birebir canlı tanıklık etmek zorunda kalıyoruz. Çünkü her ne kadar sağlıkçı arkadaşlardan izole bir ortamda, idari katta çalışıyor olsak da bu gibi vakalarda bizler de aşağıya inip arkadaşlara destek olmak durumunda kalıyoruz ki destek de olmak zorundayız açıkçası. Bu yüzden vatandaşlarımızın bu konuda biraz daha anlayışlı olması gerekiyor. Bu insanların nelerle mücadele ettiğini, yani fiziki mücadeleyi geçin, psikolojik olarak neler yaşadığını Anlamak gerçekten biraz zor olabiliyor. Çünkü dediğim gibi virüse bulaştığınız an neler yaşayabileceğinizi birebir tecrübe ediyorsunuz. Son zamanlarda beni etkileyen önemli olaylardan birisi, çok sevdiğim bir doktor, el cerrahımız bu virüse yakalandı ve özellikle pandemi süreciyle birlikte branş ayırt etmeksizin artık bütün doktorlar Covid vakalarıyla ilgilenmek durumunda kalıyorlar. Çünkü ana branşlar, işte dahili, göğüs hastalıkları, enfeksiyon dediğimiz branşlar artık çok fazla vaka sayısı olduğundan dolayı hizmet kapasitesini kaldıramayabiliyor. Bunun akabinde de bizler diğer hekim doktorlarımızdan, diğer branş doktorlarımızdan destek almak durumunda kalıyoruz. Bu süreçte işte el cerrah doktorumuz bu vakaya yakalandı ve vakayı gerçekten şu anda çok şiddetli bir şekilde geçiriyor. Bu yüzden vatandaşlarımızın bu noktada gerçekten hassasiyet göstermesini ve karşıdaki insanı anlayışla karşılaması gerekiyor. Evet, bu virüsü yaşadığımızda hepimiz psikolojik olarak farklı ruh halinde sağlık kuruluşlarına başvuruyor olabiliriz. Bunu anlayışla karşılamaya çalışıyoruz zaten sağlıkçılar olarak ama lütfen sizler de başvurduğunuz kurumlarda sağlık personeli arkadaşlara anlayışla yaklaşmaya özen gösterin. Ee, bu sürecin psikolojik boyutu gerçekten çok yıkıcı olabiliyor. Bu süreçte işten ayrılan, yorulan, yorulduktan sonra psikolojik olarak da bittiği için bu mücadeleden ayrılmak zorunda kalan arkadaşlarımız çok fazla oldu. Bizler herhangi bir rahatsızlıkta bir muhatap bulmak istiyorsak bu arkadaşlara azami saygı göstermek zorundayız.
Belki de en önemli noktası da burası.
Yani
Çünkü anlatmış olduğun örneğe benzer birçok örnek bu süreçte karşımıza çıktı biliyorsun. Bu kurum, kurum ya da düzey fark etmeksizin neredeyse hemen hemen her ilde, belki de her hastanede karşılaşılan bir şey. Olayın maddi boyutu bir tarafa, maddiden de kastım fiziksel olarak maruz kaldıklarım bir tarafa, psikolojik olarak sağlık çalışanlara karşı yapılan bu durum bence de çok süreci belki de bu kadar zorlu kılan etkenlerin başında geliyor.
ya şöyle bir durum var Ali. Sonuçta bu arkadaşlarımızın yaptığı iş, verdikleri mücadele ortada ve inanır mısınız gerçekten kazandıkları para yaptıkları işle örtüşemez derecede. Bu yüzden hani bu arkadaşlar bu işleri elbette ki hepimiz belirli bir maddiyatla çalışıyoruz. Belli bir ölçüde hayatımızı idame etmek için çalışıyoruz ama bu süreçte bu işi yapabiliyor olmak hani gönüllülük, gönüllülük esasına dayanıyor biraz da. O yüzden gönüllü bir şekilde aldığı paranın azlığına bakmadan bu mücadeleyi veren insanlara biraz daha saygılı olmak gerekiyor.
Benim bununla beraber yani işin psikolojik ve sağlık çalışanı arasındaki e, alanındaki sıkıntılarla beraber dikkatimi çeken bir nokta daha var. Bilmiyorum sizler de bana katılır mısınız? Aslında normal hayatımızda yani pandemi önceki süreçte fiziksel de olmak üzere sürekli insanla iletişim halindeydi. Ve bu pandemiden sonra iş fiziksel görüşmeden çok daha çok dijital alana döndü. Dijital alan normal hayatta da aramızda Ki süreçte çok etkin bir haldeydi. Yani biz gündelik hayatımızda gene mesajla, işte tıpkı şimdi olduğu gibi görüntülü olmak üzere konuşuyorduk. Pandemiden sonra şu benim dikkatimi çekti. Siz bana katılır mısınız bilmiyorum ama insanlar dijital mesajda, işte mesajdır ya da dijital görüşmelerde hissettiğini düşündüğü duyguyu aslında çok da alamıyormuş. Yani bizim bugün her konuşmamızda ya keşke beraber olsak, keşke birlikte olsak ve vakit geçirsek de iç geçirmelerimiz son dönemde biraz daha arttı. Çünkü o biz her dakika mesajlaşma yoluyla konuşuyor olsak da fiziksel olarak aynı yerde bulunmanın vermiş olduğu mutluluk ya da o anlam sanki çok daha farklı. Bugün dijitale çok fazla bağımlı olan arkadaş gruplarında bile bu ihtiyaç o kadar yüksek bir noktaya geldi ki onlar bile bunun eksikliğini hisseder oldu. Sanırım siz de aynı noktadasınız. Yani ne diyorsunuz?
Yani kesin
Ya kesinlikle öyle. Şöyle anlatayım. Yani çünkü hepimiz zaten biz hep dörtlü olarak takılıyoruz, eğleniyoruz. Ama aynı şekilde mesela Eray olsun, Muhsin olsun, hani evlerimiz bizi hani Ali'ye göre daha yakın. Her gün beraber olduğumuz <laughs> akşam oluyor, yeri geliyor kahvaltı yapıyoruz, akşam yemeği yiyoruz. Yani şöyle anlatayım. Kesinlikle dijital konusu dördümüzü de etkilediğini düşünüyorum. Zaten siz de bana hak vereceksiniz. Çünkü her gün Eray'la Muhsin'in evleri bana tabii yakın. Ali, Ali'ye göre daha yakın. O yüzden her gün beraber takıldığımız kardeşlerim sabah yeri geliyor, sabah kahvaltı yapıyoruz. Akşam işte işten sonra beraber takılıyoruz, oyun oynuyoruz, işte sohbet ediyoruz, muhabbet ediyoruz. O yüzden kesinlikle bizi etkiliyor. Yani yan yana olmak gerçekten çok farklı bir duygu. O zaman anlıyorsun işte. Keşke biraz daha fazla takılsaymışız vesaire falan diyorsun yani. O yüzden kesinlikle hani bu yan yanaki ortam kesinlikle önemli. Yani benim düşüncem bu, bu şekilde.
Abi Ali, sana bir şey itiraf edeyim mi bu konuyla alakalı?
Belki tabii.
Abi senin yaptığın kahveyi çok özledim ben ya.
Vallahi <laughs> ya diyorum ya, o fiziksel ortama dair insan
Yalnız onu ben de çok özledim. Yani kesinlikle.
insan ya şu, ben şunu şunu çok önemsiyorum. Bak bu çok iyi bir örnek kahve olayı. Yani bunu benim ya da bir başkasının değil, insanlar hayatının içinde çok sıradan olan bir şeyi bile o kadar yüksek bir hasret düzeyinde ki o fiziksel olarak aynı yerde bulunmayı, bir şeyleri paylaşabilmeyi aslında çok basit olan bir eylem bile anlamlı hale gelebiliyor. Bugün baktığımızda neredeyse yirmi dört saat birbirimizle iletişim halinde olabilecek bir çağdayız, bir dönemdeyiz, bir imkan dahilindeyiz. Fakat beraber kahve içmek bile çok hayatın içinde çok sıradan addedilebilecek bir durum bile artık çok önemli bir hale geldi. Ben bu durumun üzerine olumlu bir şekilde düşünüldüğünde arkadaşlıkları çok daha ileriki süreç için söylüyorum, yakın dönemle alakalı, çok daha iyi etkileyeceğini, daha nasıl denir, işin içinde, işin içinde maneviyat ve duygunun daha fazla olacağı bir arkadaşlık düzeni meydana gelebileceğini düşünüyorum. Ama tabii bu dertle hemhal olanların bu konuda fayda sağlayacağını düşünüyorum. Bilmiyorum Eray ne dersin? Kahve üzerinden yola çıkarak iltifatın için de teşekkür ederim bu arada.
Abi çok haklısın. Rica ederim, rica ederim. Sana güzelim diye başladık şeye zaten.
<laughs>
<laughs> Abi işte Dediğim gibi doğru düzgün birlikte bir şeyler yapamıyoruz. Yani şu an en son yediğimiz yemek arabada yedik yani. <laughs> Daha ötesi yok abi.
<laughs> Değil mi?
<laughs>
Biraz kaçak göçek. Aslında çok da kaçak değil de e, lokantada insanları riske sokmamak adına araba içinde yemeği.
Evet, evet. Tabii nizami şekilde.
Aynen.
Mecbur, mecburuz yani el, el ayak bağlı. O yüzden Egemen çok duygularında dediği gibi yapacak bir şey yok.
Yapacak bir şey yok. Aynen öyle.
<laughs>
Ne dersin Muhsin? Gerçekten herkesi çok negatif anlamda etkileyen bir şey. Bu aynı yerde olamamak durumu. Ama bir taraftan da içinde bulunduğumuz dönemin mecburiyeti. Bunu arkadaşlar bu özlemi giderebilmek için ne yapmalı? Mevcut durum bu şekildeyken.
Ya şöyle ki evet, hani pandemiden önce özellikle bizler çok sık görüşen, çok sık bir araya gelen insanlardık ve bu pandemiyle birlikte artık görüşmelerimiz de dijitalleşmeye başladı farkındaysanız ve aslında bizlere de yeni bir ufuk oluşturmaya başladı diyebiliriz Ali. Farkındaysan bu süreçten sonra bizler de farklı şeyler yapmaya çalıştık. Bu yayın konusuna girme kararı aldık. Fakat bu noktada dostlarımızla olan yakınlaşmamız belki araya mesafelerle ifade edilir bir hale geldi. Lakin ben buna inanıyorum, hani geçen yayınımızda da bahsettiğimiz gibi birbirine samimiyetle bağlı olan insanlar arada mesafe de olsa kalpleri her zaman bir atarlar. Bizlerin kalpleri bir attığı için bu noktada aradaki mesafenin çok fazla bizi etkileyeceğini düşünmüyorum. Pandemi süreci bitene kadar sabretmek durumundayız. Birbirimizle olan görüşmelerimizi belki biraz daha ertelemek zorundayız. Bu sadece bizim için geçerli olan bir durum değil, tüm insanlık için geçerli olan bir durum. Sonuçta ortada ciddi bir durum var ve bu durum neticesinde hani birimizin birine sebep olması çok büyük bir vicdan azabı. Ee, bu noktada elbette ki bu süreçte sık hani görüşmeye çalışsak da durumun ciddiyetinin arttığı noktada hepimiz durmayı bilmeliyiz. Bu bütün insanlar için geçerli. O yüzden bir süre daha birbirimize olan özlemimizi içimizde yaşayıp, birbirimize ifade edip sabırla bu sürecin geçmesini bekleyeceğiz ve umarım en kısa sürede bu süreci de atlatacağımıza inanıyorum ben.
Yani hepimizin bu süreçteki en büyük ortak kaygısı, yani kaygılar noktasında ortaklaştığımız konu virüse bulaşmaktan çok ailelerimize geçirmek. Yani bu aslında sadece bizle sınırlı değil. Bu konuyla ilgili endişe duyan herkesin belki ortak kaygısı bu. Ama bizler biraz daha yoğun hissettik. Bu süre zarfında belki görüştük, hiç görüşmedik diyemeyiz. İlk dönemde tabii bayağı bir görüşmedik ama son dönemde dikkat ederek o iletişimimizi devam ettirmeye çalıştık. Fakat en ufak bir risk doğduğunda, yani birimiz bir semptom gösterdiğinde aklımıza hep ya biz görüştük ama inşallah şunun ailesinde bunun ailesinde bir şey olmamıştır gibi kaygılar ortaya çıkıyordu. Bu biraz da bizi bir daha fazla olaya dikkat etmemizi sağlayan bir bağlayıcı bir durum oldu. Bu da önemli bir durum. Dediğin gibi sadece aramızdaki bulaş riskinden çok, o da tabii önemli ama birbirimizin ailesine karşı olan sorumluluklarımız da bizi biraz daha durdurdu diyebilirim.
Tabii ki.
Ama ona rağmen
Tabii canım, aynen.
Ya tabii ki öyle.
dediğin gibi dostluk sağlam bir temel üzerine ise bir noktadan sonra mesafelerin bir anlamı kalmıyor.
Kesinlikle Ali, yani şu anda mücadele etmek zorunda kaldığımız şey yani kör dövüş, dövüşü gibi düşünün. Bilmediğimiz bir şeyle mücadele etmeye çalışıyoruz. Yani ne kadar başlangıcından bu yana geçen zaman diliminde işte yapılan ilaç bulma çalışmaları, aşı çalışmalarıyla bir noktaya varılsa da hala kullanılacak olan aşıların nasıl etkileri olduğunu bilmiyoruz. Bu noktada işte dediğim gibi kör dövüşü yapıyoruz ve olabildiğince kendimizi korumak, kendimizi izole etmek, çevremizde bulunan bütün insanları korumak anlamına geliyor. Bu yüzden de sabırla, metanetle bu sürecin geçmesi için dua edeceğiz. Bu sürecin sonunda da kaybettiğimiz bütün güzel anları tekrar yaşayarak sonuçta hatırlayacağımız kötü ama bir anı, bir hatıra olarak kalacak bu.